İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde.
Efendim merhabalar, ben Black. Karanlığa hoş geldiniz. Son zamanlarda aklımızı kurcalayan, belki de geleceğimizi şekillendirecek olan bir durumla karşı karşıya kaldık. Seçim. Belki bu süreçte siyasette yakından uzaktan hiç ilgilenmediniz, oyunuzu verdiniz ve geriye çekildiniz. Belki de 6 ay boyunca hayatınızın bir kısmını feda edip sadece siyaset düşündünüz. Her iki seçim de gayet makul ve insanın kendi seçimiyle şekillenen durumlar. Yani kimse sana siyasette ilgilenmedin diye hakaret edemez veyahut fazla ilgilendin diye deli misin oğlum sen diyemez. Bu dönemin sonucunda halk seçimini yaptı ve oyunu kullandı, seçimler bitti. Belki hayal kırıklığına uğradın. Belki sonuç istediğin gibiydi. Belki de gerçekten büyük bir hüsrana, büyük bir hayal kırıklığına tekrardan diyorum uğradın. Sana bu süreç için birkaç şeyden bahsedeceğim. İnsanların siyasetle yakından ilgilenmesi gereken durumlar, noktalar, zamanlar, dönemler oluyor. Fakat bu dönemi artık bitirdiğimizi, en azından önümüzdeki 6-7 ay içerisinde bitirdiğimizi düşünüyorum. Yani şu noktadan sonra ah ulan böyle olsaydı, ah ulan şöyle olsaydı diyerek kendini paralamanın bir mantığı yok. Neden mi? Çünkü iktidar aynı, muhalefet aynı, şu aynı, bu aynı. Koltuktakiler her zaman kazanıyor. Aslında seçimde kaybetmiş gibi gözükseler de her zaman kazanıyorlar. Yıpranan, kaybeden kim biliyor musun? Sen, şu, bu, halk. Seçime katılanlar, aday olanlar bu kadar üzülmezken, bu kadar kafalarına takmazken sen niye takıyorsun? Evet, belki geleceğin hakkında şüphelerin olabilir. Fakat biliyoruz ki insan hiçbir zaman aç kalmaz. Bir yolunu bulur ve başarır. Zeki insanlar asla ve ama asla aç kalmazlar. Elbette üzüleceksin. Elbette keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı, bu halk niye böyle ya da muhalefet niye böyle ya da iktidar niye böyle diye düşüneceksin. Ama sana acı bir gerçeği söyleyeyim mi? Bunlar hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Siyasete çok yakınsan, içerisindeysen, derinlemesine girmek, bir şeyleri değiştirmek istiyorsan bunun için çaba sarf edebilirsin. Ama bir noktadan sonra gerçekçi olunca siyasetle yakından alakadan bir bağın olmadan sadece okuyarak, görerek, sosyal medyadaki şeylere göre hareket ederek bir yorum yapıyorsan konuşmanın mantığı yok. Çünkü sadece kendini yıpratıyorsun ve hayatından çalıyorsun demektir. Dediğim gibi Seçilenler değil, seçenler kaybeder her zaman. Durum ne olursa olsun, istediğin parti kazansın veyahut istemediğin parti kazansın. Kaybeden sen olacaksın. Ekonomik olarak veyahut şu olarak demiyorum. Mental olarak, fiziksel olarak, ruhani olarak kendini yıpratacaksın. Bunun ötesine geçemeyeceksin. Halkı suçlayacaksın belki. Belki de bu ülkeden kaçıp gitmem lazım, yurt dışına gideceğim kafalarına giriyor olabilirsin. Elbette git. Git. Kimse gitme diyemiyor. Kendini geliştirirsin, para kazanırsın. Mental açıdan birikimin olur ve farkındalığın artar. İyi olur. Ama biliyoruz ki burası kürkçü dükkanı. Her zaman buraya eninde sonunda döneceksiniz. Şu bu diye düşünmeyi bırak. Zeki bir insan gerçekten bir yolunu bulur ve kendi hayatını kurtarır. Kendine bir yol açar ve o yoldan sağlam adımlarla, emin adımlarla devam eder. Kendini yıpratmaz. Seçim zamanı insanların fikirlerini değiştirmeye çabalar. Ama seçim bittikten sonra isyan etmeye, şu olsaydı bu olsaydı demeye gerek yok bence. Sen kendince üzerine düşeni yapmış olabilirsin. Tekrardan diyorum, sağ sol şu bu mevzusu değil. İstediğine verebilirsin. Bu senin demokratik bir hakkın. Çok fazla insan görüyorum. İşte nasıl olur, hayatım bitti, gidip kendimi mi alsam, yurt dışına mı kaçsam? Nereye kaçıyorsun? Burası senin vatanın. Gidip kendini geliştirmek, belki de farklı bir hayat kurmak ayrı bir mevzu. Ama kaçmak, şu bu, bunlar boş mevzular. Eğer bir haklı varsa zaten eninde sonunda kazanacaktır. İki tarafın da sonuçlarının ne olacağını zaten bilmiyoruz, bilemiyoruz. Zaman gösteriyor. Senin de bir oyun vardı, başka insanların da bir oyu vardı. Bunun için kendini suçlamana veyahut onları suçlamana gerek yok. Herkes kendince haklı olanı gördü ve ona oy verdi. Bunun için onları suçlayamazsın. Ne gördüklerini, ne düşündüklerini bilemezsin. Sadece kendini ve onları suçlayarak kendini fiziksel ve mental olarak kötü hissettirebilir, geriye çekebilirsin. Seçim oldu, bitti. Ötesi yok. Kendini yıpratmayı bırak ve gerçekten hayatında bir şeyleri değiştirmeye başla. Çünkü ne kadar ağlasan da zırlasan da sonuç değişmeyecek. Sonuç öyle olacak. Sevinsen de sevinmesen de sonuç her zaman böyle kalacak. Çünkü bir seçim oldu ve bitti. Bu ülke ilk defa seçime girmedi. Sonda olmayacak. O yüzden kendini yıpratmana gerek yok. Güçlü ve güçsüz insanların farkı tam olarak bu dönemde belli olacak. Güçsüz olup ağlayıp zırlayıp şikayet edip kendi kendine sosyal medyadaki gönderileri görüp kendi kendini kurmana mı devam edeceksin? Yoksa gerçekten bir şeyleri değiştirmenin gerektiğini, değiştirmezsen sonunun gerçekten kötü olacağını mı bileceksin? Seçim senin. İster karanlığa yürü, ister aydınlığa. Ama kimin karanlığı iyi, kimin aydınlığı kötü bilemeyiz. Biz karanlığa yürüyoruz. Saygılar.
İnan Ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde, kimse yok içimde. Yüzüne bakmasam da.